Oo, oo, askerlik bu elbet biter.
Askerlik bu elbet biter.
Sayılı gün gelir geçer.
Sayılı gün gelir geçer.
Sen üzülme ne olursun.
Sen üzülme ne olursun.
Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Oğlun hediye almadı.
Oğlum hediye almadı.
Teflon tava çok pahalıydı.
Teflon tava çok pahalıydı.
Bu beste de senin olsun.
Bu beste de senin olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.